Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, tavuklar.
Ben yine buradayım her zamanki gibi.
Hmm. Evet, anlat bakalım.
Ee, ne anlatayım? Şimdi böyle kapıdan çıktık. Enişteme dedim ki ben bir tane de dışarıda video çekelim arkadaşlara. O da tamam dedi, olur dedi.
Seni mi kıracağım?
Biz de çektik.
Daha çekmedik, çekiyoruz şu an.
Çekiyoruz işte.
Tavuklar dışarı kaçmışlar.
Tavuklar dışarı kaçmış.
Evet, meyve ağaçlarını görüyoruz. Şu aşağıdaki bahçede annemlerin bahçesi. Küçük olan bahçe. Evet.
Arkadaşlar tavuklar e, bizim değil, e, komşunun. O yüzden
Evet, burada da enginarlar var. Salatalıklar var, domatesler var. Meyve ağaçları var gördüğünüz gibi. Burayı geçen çapalamıştım. Üst tarafı da çapalamıştım. Alttaki Remzi'nin Remzi'nin elma bahçesini gösterelim arkadaşlarımıza.
elma ki, seven kim var? Ben şahsen çok elma sevmiyorum.
Bakalım şöyle yakından gösterelim. <clears throat> Evet, şu an
Güzel bulduğum elmaları yiyorum.
şu an küçükler ama oldukça güzel gözüküyorlar arkadaşlar. Burası komple elma bahçesi. Cevizler var. Bahçe güzel sürülmüş, güzel bakıyor. Kalburcu köyündeyiz. Aşağıda orman var arkadaşlar.
Arkadaşlar köpeklerimiz gelirse köpeklerimizi gösteririz size.
Evet, köpekleri de gösteririz. Anlat bakalım arkadaşlarımıza.
Köpekler çok tatlı diyeyim ben size. İlk başta görürsek tabii.
Evet, yürüyerek anlat. Bir taraftan yürüyüş yapıyoruz.
Ee, evet. He, bak bir tanesi orada.
Gelirler mi bizi görünce?
Gelirler.
Hadi bakalım.
İkisi de benim köpeğim diyebiliriz. Şu gelen köpek benim köpeğim. Bir tane de beyaz köpek var.
Hmm.
O da kiminse kimin artık.
<laughs> İkisi de benim olabilir demiştin.
Evet.
Aşağıda keçiler var arkadaşlar.
Evet. Benim keçilerle fotoğrafım var. Siyah böyle bir keçi. Adını da söylemişti.
Neydi?
E, hatırlamıyorum. Ama adı vardı bir tane.
Evet, köpek geldi. Ne haber? Sıcak mı hava?
Çok sıcak.
Evet, Sena köpeği severken büyük bir ağaç, gövdesi oldukça büyük arkadaşlar.
Hadi.
Masa mı yapacaklar, ne yapacaklar bilmiyorum.
Git.
Yakından şöyle bakalım, gördüğünüz gibi. Evet, bu da buranın köpeği.
Şşt, dur. Gel. Arkadaşlar ben biraz köpekten korkuyorum.
Niye, senin köpeğin değil miydi?
Benim köpeğim de ters hareketler yapabiliyor.
Evet. Tarlalar biçilmiş arkadaşlar.
Şşt, hayır.
Buradan Kalburcu köyüne doğru gidiliyor.
Dur.
Arabanın gittiği istikamet Kalburcu köyü. Kışın buralarda kaymıştık arkadaşlar. Doğa oldukça gördüğünüz gibi çok güzel.
Evet.
Yazın ayrı bir güzel, kışın ayrı bir güzel. Tertemiz, mis gibi havadayız.
Böyle gidelim mi?
Biraz gidelim. Hava sıcak. Çok dolaşmayalım, çarpar.
Zaten yakın.
Hava güzel ama güneş.
Köpeğimiz de bizi koruyor, geliyor.
Evet, köpek de bizi koruyor. Evet arkadaşlar.
Enişte tam arkanda köpeğim. Çok yaşa enişte.
Teşekkür ederim. Sen daha çok yaşa, daha güzel yaşa. Evet, boydan boya tarla arkadaşlar.
Köpeğimiz de hapşurdu, ona da çok yaşa diyorum.
<clears throat> Herhalde bu tarladaki hasat biçilmiş. Onların tozu bizi hapşırttırdı galiba.
Ben neden hapşurmadım <laughs> hiçbir fikrim yok.
Hiçbir fikrin yok.
Köpeğim bizi takip ediyor, bizi koruyor ve e, şey söz dinliyor.
Evet, sakin bir köpek.
Evet.
Yabancılar geldiği zaman avlıyorlar.
Evet.
Bizi avlamıyorlar değil mi? Tanıyorlar bizi.
Evet.
Biz onlara yemek veriyoruz.
Evet.
Evet, tavukların olduğu yer. Şu karşı taraf gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Evet. Şimdi tavukların em, bu tarlada geziniyorlar tavuklar. Eğer bazıları çıkmışsa gösteririz.
Evet, burada da oturacak bir yerler yapmışlar. Arabayla gelmişler. Herkes köy yerine ufak tefek bir şeyler yapmaya çalışıyor. Güneş panelleri koymuşlar arkadaşlar. Elektriğini güneşten üretiyorlar büyük ihtimalle.
Arkadaşlar buradayken size ben bir tane anımı anlatayım mı?
Anlat bakalım.
Köpek benim ya, köpeğim ya. Daha alışmamışken ben köpeğime e, Anneannem dedi ki köpeği buradan böyle getir dedi kapının önüne. Ben de tamam dedim. Benim köpeğim olduğu için sözümü dinler dedim. Ama çok uğraştım.
Yine mi?
Bayağı uğraştım. Bir de yeni yeni tanışıyoruz ya. Çok uğraştım. Sürekli elimi falan koklatıyorum.
Seni tanısın diye mi?
Evet. Elini üstüme koyup seviyorum.
Evet.
Sürekli öyle yaptım. Sonunda geldi.
Tarladayız arkadaşlar. Kışın buralarda kayıyorduk. Hatırladıysanız videolarımızı. Hatırlamadıysanız, seyretmediyseniz kış videolarımızı seyredin. Buralarda güzel bir kar tatili, kar anısı vardı. Yazı, kışı, ilkbaharı, sonbaharı hepsi ayrı bir güzel arkadaşlar.
Git.
Evet, arkadaşlarımıza ne dersin bakalım kapatmadan önce?
Ee, hoşça kalın. Güle güle.
<laughs> Korkuyor musun? Evet, Senacık biraz köpekten korktuğu için fazla kapanış konuşmasını yapamadı. Şimdi köpek uzak konuşabilir misin?
Ee, evet. <laughs> Muhtemelen. Hoşça kalın. Bay bay.
E, abone olmasınlar mı arkadaşlar?
Görüşürüz. Olsunlar.
Like atmasınlar.
Atsınlar.
Evet, köpekten <laughs> yorum da yazsınlar diyorsun.
Yorum da yazsınlar.
Köpekten biraz korkuyoruz. Hadi. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. Enişte.